Bakayım.
Nereden buldu ya Macau?
We started competing in different uh, tournaments in the Ignition series, and we seen lots of fan base starting to build up.
Türkiye
And then we won First Strike Turkey like two years ago. It was the biggest uh, challenge we ever seen. And then we started competing in uh, V C T events across whole E M E A. And now we're here uh, looking forward to the upcoming season. I'm Berke Kantürk, nickname is Vlad, and I am head coach for B B L Valorant team. We have been competing for like two years so far, and we're looking forward to meet with almost like everyone.
Forma değil lan. Normal şey tişört. Forma değil oğlum şu.
We're coming for everyone. Regarding our fans, they have been supporting us.
<laughs>
Ya Kemal.
Helal çocuklar bakalım. <laughs>
Ne kadar kazandı alkışı?
Sen sen o sahneye nasıl çıktın ya amına koyayım?
Kemal
Ben burada bir de hediye çekini aldım ya.
Aha.
Kemal partnerliğimi geri ver.
Bir şey diyeceğim. Ne oldu senin partnerliğe?
Sen aldırttın değil mi lan?
Ben aldırtmadım. Vallahi bir şey yapmadım ya. Ama hani şeyi hatırlıyor musun sen?
Abi Amerika'da kızlar mı teklif etti?
Benim yayına Çisil Hanım gelmişti.
Ya bırak Amerika'yı şimdi. He, he,
Ben de bir kontrol edin bu kanalı falan demiştim.
he. Ondan sonra gitti.
Allah Allah.
Ne oldu? Niye gitti ki?
Bilmiyorum ki oğlum, hiç fikrim yok. Herhangi bir şey belirtmemişler yani e-mailde. Sadece işte e, hizmet kurallarına uymadığınızdan dolayı partneriniz alınmıştır belirsiz bir se- süre boyunca diyor. O kadar. Başka bir şey yok yani.
Abi o kuş yakalamayacaktın ya.
Ee, şeye baktın mı?
Ya kuşu yakalalı çok oldu.
Ee, mail attın mı? Support'tan.
Attım. Attım. Yayından önce attım. Yayına girdim şimdi, az önce bitirdim de. Sana host atacaktım işte, atmadım o yüzden.
Abi ben aldırmadım Allah Allah ben.
<laughs> Sen şikayet ş- şikayet ettin ya Charmy'ye.
Twitch mafyası mıyım ya? Hayır. Hayır etmedim, makarasına dedim ya.
Dedin Gökhan Öner dedin, böyle defileler izliyor bunlar şey mi dedin. Ertesi gün tak gittik.
Tamam da öyle bir şey olsa öyle bir şey olsa ama yani o ne olacak, bir birkaç gün ban yenir. Hani aşırı bir şey dönse.
Abi sen bana yaz. beş bine ayarlanıyor, sen rahat ol.
Harbi mi? beş bin çok ya.
Sen abi anca.
Ya milleti dolandırıp durma orası sözü sen de. <laughs> Geçen de Eray'ın on bin lirasını almış mavi tik aldıracağım diye.
<laughs>
Abi onu bir şey yapalım.
Ya.
Mail
Aldıracağım oğlum ona, bir habere çıksın.
Ya bakalım ya.
mail falan atıp çözülür o. Ben bende de oldu bu arada. Benim kanal kapanmıştı.
Partnerliğim mi gitti?
Partnerliğim gitmedi. Sınırsız ban yedim ben Twitch'ten.
Ha.
Ee, ama birkaç saate açtırdık.
Ben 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 dokuz dakika ban yemişim bugün.
<laughs> dokuz dakika ba...
Bak banlandın diye e-mail yok, tamam mı? Diyor ki dokuz kırk birde ban yedin, dokuz ellide açıldı. Tam dokuz dakika ban yemişim. Açıldığında da partnerlik yok. Tik yok yani.
Allah Allah.
Bak chat'e yazıyorum. Yok yani direkt düz.
Abi o buglanmıştır o.
Öyle bug mu olur lan?
Oğlum öyle bir şey olmaz aynen.
Adamlar basacak.
Koskoca Amerikanyalı bug diyor, duydunuz mu?
Yok.
Prime
Şey.
Bir dakika, sana sana acaba T R mi bakıyor yoksa şey mi, U S A mi bakıyor?
basacak, basamadı millet. Bilmiyorum ki, ben İngilizce yazdım her şeyi.
T R'ye yayın yapıyor ya.
Türkçe yayın yapıyorum ama Amerika'dayım.
Abi bu Amerika e, senin oradaki sözleşme şeyin imzaladığın yer hani Amerika olarak mı geçerli?
Yani bilmiyorum. Evet. Vergiler falan hep Amerika.
Sana büyük ihtimal, tamam o zaman büyük ihtimal sana Amerika bakıyor. Sen hiç böyle toplantı moplantı bir şey yaptın mı?
Yok. Direkt e-mail üzerinden hepsi.
Ama İngilizce full.
Full İngilizce aynen.
Nick, nicklerini falan hatırlıyor musun? Hiç bizimkilerden biri yoktu değil mi T R tarafından?
Yoktu. Aa.
Abi senin o zaman apayrı bir durum. Başka bir şey o. Acaba Amer-
Benim duyduğuma göre ne olmuş olabilir? Ninja'nın da gitmiş bu arada partnerliği.
Allah Allah.
Ninja'nın da mı gitmiş?
He.
Ninja'nın yüzüncü gidişi falan herhalde.
Sen başka bir platformda yayın da açmadın önceden.
Yok. Yani aynı anda açmadım. Bir kere denemelik. Öyle on beş dakika bir şey açtım da aynı şey değildi.
Ondan bir şey olmaz canım. Allah Allah.
Ama biz biz senden şüpheleniyoruz ya.
Yok abi benimle ne alaka? Ben niye aldırtayım ya? Sevdiğim <laughs> adam yani.
<chuckles> Yok, şaka yapıyorum ya.
Bizim köyde e, bizim köyden de birisinin böyle olmuştu. Sonra adam delirdi, kendini Uber'e verdi. <laughs> Ya oğlum salak salak konuşma ya.
<chuckles> Ben YouTube'a geri dönüyorum arkadaşlar.
Adam bir derdi var. Abi dur dur vallahi biz soralım edelim ya.
<chuckles>
Olmadı T R tarafına da mail atsana. Yani ben böyle böyle bir şey geldi ama bir hata var herhalde. Ben normalde Türkiye izleyicilerine yayın yapıyorum falan diyerek bir mail atsan.
Bakarız ya. E-mail gelir zaten. Benim anlamadığım ne biliyor musun? İlk bir dokuz dakika banlanmışım.
Ne?
Banlandığıma dair e-mail gelmedi. Hani otomatik normalde e-mail atıyorlar ya banlandığın zaman. Ondan sonra o yok. Partnerliğin alındı diyor ama herhangi bir sebep sunmuyor. Yani şunu yaptığından ötürü falan demiyor. İhlal diyor. Ne ihlal?
Allah
Allah
Yok.
Allah.
Allah.
Çok enteresan lan.
Ha bir de şey diyor, defalarca sizi uyarmamıza rağmen diyor. Ulan bir uyarı da gelmedi. Spam klasörlerine falan mı? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey anlamadım.
Daha önce herhangi bir ban yedin mi Gökhan abi?
Ee, iki bin on dokuz yılında Gigi Angelina isimli bir e, güzel bir kız yayınımda twerk yapmıştı. Ben de kıçına şaplak atmıştım. Ondan dolayı üç gün ban yemiştim. O kadar. Başka bir şeyim yok.
Yine öyle bir durum söz konusu değil mi?
Öyle bir durum söz konusu şu an yok. Kimseye şaplak atmadım yayında.
Öyle bir şey yoktu öyle bir şey ya. Twerk mörk falan da olmadı değil mi?
Allah Allah.
Bebeğim sana şak.
Allah Allah.
Twerk oldu mu? Evet.
Oğlum ban
Kemal abinin
Başka bir şey yok.
yer ki. Başta ban yer.
sorduğu.
Evet, ban yerim ya. Ban yemem lazım. Ama ban yemiyorum. Çok enteresan ya.
Yani genelde o verified alınma durumu ya başka platformda bir şey yapıyor olacak ya başka bir yerle bir sözleşmesi olmuş olacak. Ya işte bu e, kredi kartı bilmem ne falan olayları bir şey olmuş olur.
Bit olayları falan.
Onun gibi şeyler. Acaba öyle bir şey oldu da büyük bir şey destekçi vardı da öyle bir şey falan mı çıktı?
Evet.
Ya da geri ödeme attı da öyle mi anlaşıldı yanlışlıkla falan?
Chargeback falan mı attı acaba?
Hiçbir fikrim yok ya.
Chargeback üzerine öyle bir yanlış anlaşılma bir şey olmuş olabilir mi mesela?
Bilmiyorum. Bana herhangi bir giren çıkan olmadı ki. Ben en son geçen cumartesi günü yayın açmıştım. beş gün sonra banlandım en son yayından. O da enteresan ya.
Enteresan ya. Harbi çok tuhaf. Abi çözülür ama ya. En kötü dediğim gibi bence bir şeye de at yani. Senin şu an çünkü hani Amerika tarafıyla değil aslında senin olayın. Yani sana normalde Twitch Türkiye'den bir temsilcinin atanıyor olması lazım diye düşünüyorum ben.
Yani işte bak.
Çünkü Twitch Türkiye'ye sen hizmet veriyorsun aslında. İzleyici kitlesi olarak.
Yaşadığın lokasyon değil mi önemli olan?
Bence yani doyduğun yer midir, doğduğun yer midir? Bunu bir düşünmek lazım.
İkisi de. Bu arada chat az önceki şeyin yayının linkini istedi. Sana vereyim mi? Göstermek istersen ben YouTube'a gizli bir şekilde atmıştım kanalıma da.
Aa at at.
İstersen yayın işte banlandığım yayın.
Ne, neydi ki?
Şaplaktan bahsediyor.
Ha yok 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 onu atma onu atma.
Birincisi
At at diyorum ben de amına koyayım. Ne? Yayında mayında.
ama ama YouTube videosu canım.
İyi o zaman Pornhub videosu da izleyelim abi burada başka site, öyle bir şey.
<laughs> Bak ben sana linki atayım. Sen karar ver. Sen bir bak istiyorsan, tamam mı?
Abi bana da atsana bakayım banlık mı?
Bak.
Abi yayın özel atsana onu bir ya.
Bak birinci
Bakayım bir bir dakika.
Görebiliyor musun orayı?
saat birinci
Görürsün.
Birinci saat.
saat e, sıfır dört on beş.
Ben bu kızı bir yerden tanıyorum gibi ama. Birinci saat sıfır dört on beş.
Alırsın.
Döndü.
Abi bari bize ver.
Böyle bir baksın da.
Twerk atıyor şu an. Amerika'da böyle mi oluyor ya? Allah Allah.
Kamerayı tam çevirememişim aşağıya ya.
Abi bu ban sebebi bu arada.
Niye?
Bu
Sen
Abi zaten
abi
yapıyorsun ya abi.
twerk
twerk sen de şaplaklamaya başlıyorsun. Bu bayağı ban sebebi bu arada.
Ya ama burada kültür böyle. Yanında bir kız twerk atarsa şaplaklamazsan ona bir saygısızlık oluyor bu.
Hafif bir ıslandım ya.
ama zaten Twitch'te twerk ban sebebi değil mi?
Minik bir donuma dökül. Yani ban sebebi ama bu şey yani bu bayağı bu bayağı bir ban sebebi yani.
Ama o çok eski ya zaten iki bin
Öyle banmış bu. Buna kaç gün yemiştin sen?
üç gün.
Bu üç gün mü?
Az gelmiş.
Bu
<laughs>
Evet.
Türkiye'de bir yıl yatarın var buna, biliyor musun? <laughs> Bu üç gün falan banı geç. Bunda bir yıl yatarın var Türkiye'de. Çete arkadaşlar çete de atamam.
Allah Allah.
Çete o da o da ban sebebi.
Ben
Ya biz bakalım ya.
Abi
E, D C'den
yayına
yayın özele link atın.
at. D C'den. D C'den atarsan. Oğlum adam ama gizli yüklemiş zaten.
Yayın özele Gökhan abi.
gizlilik dedim. Linke tıklarsan açılıyor bir tek.
Atabilir miyiz? D C'den atalım.
At at. Ben atayım mı de Twitch chat'e?
He at at direkt.
Twitch chat'e atayım mı?
Yo sen yo, yo dur dur zaten şeylisin.
Twitch'e atma atma atma.
Sakın atma sakın.
Abi etiketlediğim odaya atsana sen, onu biz halledeceğiz.
Daha kanalda. Abi sen de Allah Allah. Bak genele at genele. Genelde direkt spamla.
Genel sohbet mi?
Genel sohbet.
Tamam. Discord genel sohbeti atıyorum arkadaşlar.
İfşaya girmek sakın.
Aa.
Dur yazmayın da üste gidiyor amına koyayım.
Bakalım silsenize silsenize biz bakalım.
Beyler ifşa Discord'u burası mı? Doğru mu yazdım?
Tamam abi, alan aldı, alan aldı abi, alan aldı.
Herkes yazıyor. Bir durun amına.
Dakika kaçtı abi?
bir sıfır dört otuz sekiz.
Dakika bir <laughs> ezberlemiş ama.
Senin Allah belanı vermesin Cyber.
Bir dakika ya. Gökhan abi bu hani liste dışı videoydu bu?
Lise dışı oğlum.
E liste dışı.
on iki bin görüntülenmiş amına.
Liste dışı, liste dışı.
Düşün o kadar dilden dile gitmiş, anladın mı? C T L C, C T L V ile
Linki
Ya tamam.
on iki bin gitmiş yani.
paylaşmışlar değil mi?
Ben bunu biliyorum. Bizim gizli Discord'da falan izledik.
<laughs>
Bizim gizli Discord'da ne izliyorsun?
Linki geldi bunun.
Yanındaki hanım abla kimdi abi?
Cici Angelina.
İşte hani kimdi?
Necidir yani.
Kendisi orada Uber'de tanıştığımız, Uber'de tanıştığımız bir hanım.
Amerikalı bir vatandaş mı?
Tabii.
Ya da kamerada gözükmüyor deyip de daha da kameraya çekiyor ya.
Evet gel gel bu tarafa gel diyorum. Salak kafam. Kameraya eğsene. Kızı getirtmeye çalışıyorsun oraya.
<laughs> Bu problem bu mu abi?
Kız da maşallah cesaretli ama ya hanımefendi güzel.
Allah'ım ya. Burada bunlar normal ya. Millet sokakta yapıyor.
Estağfurullah. S S.
E, e estağfurullah. Burada da abi bir Ali Kozade'ye normal. <laughs>
<laughs>
Aesthetic surgery bir o kabul ettirdi yani bu olayı. Başka da görmedim yani. Bir de Jahrein. <laughs> Ahmet abim, Ahmet abim. <laughs> Nereye attınız? D C'ye attı, D C'ye. Al, almışlar vardır, özelden şey yapsınlar.
Discord genel sohbeti at.
Vay be, inşallah çözülür ya yakın zamanda valla.
Ben çözülür diyorum, görüyorum ya.
Ama öyle çözülmeyecek bir şey değil aynen. Şimdi bakarlar o maile, hatta direkt çözülür bence. İlk mailde
Bence de.
olayı söylerler yani. Yazsana bana, çok merak ettim ya şey olunca.
Tamam. Ya öylesine uğrayayım dedim.
Mail gelince.
Ben şakasına şey yaptık hani acaba niye banlandık? Çünkü herhangi bir şey gelmiyor ya aklıma.
Yok abi bizlik bir şey yok valla.
En son dedim şakasına dedim <laughs> Kemal yayında şikayet etti beni diye oradan gırgır yapıyorduk da.
<laughs> Hayır hayır hiç ben re- report falan bile göndermedim ben. Valla.
Yok ciddi değilim ya, şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Ama ilk benden de
Abi
Ben
gerçekten bilinmesi böyle bir olayın <laughs> beni harbiden.
çözülmezse
<laughs> Yani beni kafasında herkes mi piç ilan etti, ben anlamadım bu işi.
abi Gökhan abi çözülmezse bizim bir sitemiz var.
Direkt benden şey yapın.
Big Boss Live diye.
Ya siktir git.
Ha.
Oraya
<laughs> Big Boss Live yayıncısı yapıyormuşuz değil mi? <laughs>
Oradan kurtarabiliyoruz mu ya?
Bir, bir bakarız abi, bir konuşulur. Belki de kurarız, belli olmaz ya.
O- Oradan bir bakalım.
<laughs> Linki bulan fısıltıdan senin Allah belanı vermesin Berkay.
Ben
Allah cezanı.
ben ben gidip uyuyacağım.
Öpüyorum seni, kendine çok iyi bak abi.
Ee,
Görüşürüz abi.
ben de sizi öpüyorum.
bu saatte.
İyi yayınlar herkese.
Hoşça kal.
Bu saatte dedim ben sabahladım. Sabah yediye beş var şu an burada. Bütün gece uyumadım. Hadi bay bay. Öpü öpüyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz, öpüyorum. Geçmiş olsun yeniden.
Sağ ol. Bay bay.
Bunların hepsinde saat yanlış ama.
Hem Amerika'da olacaksın amına koyayım, hem burada Türk genel görgüsüne, kültürel özelliklerine, değerlerine aykırı şeyler davranacaksın.
Ha.
E yersin tabi, banı yersin abi.
Twerk'e şaplak atmak neymiş?
Abi merak edenler için klibin linkini attım, açsana.
Aynen öyle. Gençler izliyor amına koyayım bu yayını. Bu yayını gençler izliyor ya.
Efendim abim, can abim. İyisin abim.
Oğlum.
Ya senin Allah belanı vermesin ya. Senin Allah belanı vermesin be çocuk be. Baydım, bıktım ya. Yemin ediyorum şu çocuktan <laughs> bıktım. İyiden bulandı orospu çocuk.
Bir yorum akıllara geliyor.
Allah Allah.
Ali'nin bu ekibe en büyük kazığı.
Devamım vardı. Neydi? C T R L Shift T.
Shift T.
Alo.
Bin lira yeter bence. <laughs> Bin liralık ya.
bin liraya mı yaptı?
Bir şey soracağım. Ne yapıyorsun
Twitch,
<laughs>
oğlum sen?
Ali'nin Twitch Türkiye en büyük kazığı <laughs> yorumu. Yıllar yıllar önce yapılmıştı bak. Ayberk bu kadar prime'ında bile değildi yani, düşün. <laughs>
Bak gördünüz mü orospu çocuğunu? Ben söyledim, duymamış gibi yaptı. Aradan vakit geçirdi, kendisi yaptı.
Aa ben aklıma geldi zannettim lan. O sen miydin? İç sesimden geldi zannettim ben o. Sen mi söyledin ilk? Valla arada bana böyle olmaya başladı ya. Allah Allah. <laughs>
Seni uyku teröristi.
Ya siktir git. Ee, de, ne izliyorduk biz oğlum? Devam, dur baştan alacağım. Bir toparlanın bakalım. Bir takım sahibi olarak.
Orkun Işıtmak B B L edit izliyor.
All the way down when we fall, when we win, and we have been trying to be worthy of their support as we really work hard. As a pioneer Turkish organization, we have been publishing our academy project as well as female project as the Game Changers upcoming uh, for the uh, twenty twenty-three. Uh, we have been pushing and investing
Bu arada herkes ne kadar güzel İngilizce konuşmuş falan demiş de e, dublaj yaptırdık biz bu videoya. Anlaşılmaması güzel abi. Böyle bir dili yok çünkü kimsenin takım.
Yalan söyleme.
<laughs> Anlaşılmaması gayet iyi olmuş, sağ olun. Ya şaka şaka, adam şıkır şıkır konuşuyor ya valla. Bak baksan oğlum adamı bak görsen zaten İngiliz dersin <laughs> falan.
twenty-three. Uh, we have been pushing and investing a lot for the future.
Afife Su.
Benim kişisel
Bak bunun adı Bilge arkadaşlar. Diğerinin adı Afife Su.
hani hedefim bir Türk takımıyla Champions'ı kazanmak direkt. Yani çünkü o kadar tutkulu taraftarlarımız var ki hani Champions'ı kazansam, hani bu benim hayalim. Bir Türk takımıyla özellikle Champions'ı kazanmak. Yani tamamen şu an
Arkadaşlar orası benim evim değil. Orası B B L'in ofisi.
Evimiz.
B B L'in ofisi orası. Gaming House başka yer, ofis başka yer. Benim evim de başka yer. Ferit'in evi de apayrı başka yer. Herkes sanki bir arada birlikte yaşıyormuşuz gibi.
Ya nasıl başka yer? iki metre öteniz orası. Siz de altlı üstte oturuyorsunuz.
Tamam okey yani alt üstü gidiyoruz geliyoruz orası.
Başka yer değil, aynı yerde oturuyorsun.
Ya aynı yer ama yani başka ev.
A- aynı yer, aynı yer.
Başka ev.
Hayır, aynı yer Kemal'im.
Başka ev. Ta aynı yer başka ev anlamında.
kendim buna hedefledim. Bunu da başaracağıma inanıyorum bir gün. Belki bu yıl değil, belki diğer yıl değil ama bir gün başaracağım bunu.
Burası B B L House.
beş Türk'le beraber Champions'ı kazanacağım.
Hadi bakalım.
Ee, merhaba ben Brave, on dokuz yaşındayım. B B L takımında Smoker rolünde oynuyorum. Aynı zamanda zaman zaman Flex'te oynayabiliyorum.
Flex hangi duram?
B B L'e gelirken tabii ki
Ee, flex oynayabiliyorum diyor.
Her şeyi ayak uydurabiliyorum.
Yani flex her şey hani eksik olursa ben tamamlarım o eksiği anlamında.
<laughs> Allah ya, öyle mi olmuş?
Esnek.
benim ilk hedefim kişisel olarak Champions'a katılmak. Champions'ta taraftarların önünde oynamak tabii ki ilk hedefimiz.
Haydi inşallah be oğlum be.
Beklentim de bu şekilde. Zaten iki yaşında Türko ile aynı takımda oynuyordum.
Haydi be inşallah be Brevin be.
Onlara güveniyorum. Yeni e, Aslan Maşadov Elit'le de beraber zaten
Baksana abi kadro. Hadi be oğlum be.
Oğlum beş kişi oynanıyor bu oyun.
kimyamız
Siz kaç kişi aldınız?
Lan oğlum yedeği de var, şeyi de var. Duruma göre değişik durumu da var. Bir de bu adam koç.
Şu, şu bu adam da sonra koç olarak geldi değil mi bizim takıma? Yardımcı <laughs> Elit oğlum, manyak mısınız? Tanıyorum ya. Bak şaka yapıyorum, sonra siz bunu ben bilmiyormuşum gibi yayınlıyorsunuz başka yerlerde.
Kemal.
He.
Oğlum bize para gelmedi mi şimdi bu Riot'tan?
Yani ben bunun bilgisini veremem Cyber'cığım. Şu an.
Tamam. Ne olur Simple alalım lan.
Gizlilikten dolayı. Oğlum sen manyak mısın ya? Ne alaka ya Simple?
Oğlum ne olur lan.
Lan Simple'la Aslan Maşadov yan yana nasıl anlatsın amına koyayım, bir düşün ya. Nasıl alalım diyor Simple. E demesi kolay. Okey. Aslan abi, Aslan diyor ki ben abi ne anlayacağım bunlardan ya diyor konuş. Aslan öyle bakıyor abi olaya. Beni bulaştırmayın abi el alemin adamına falan diyor.
Ben
Allah Allah.
Kuti döver ikinci gün Simple.
<laughs> Bu terso yapar amına koyayım Simple.
Bir düşündüm de.
Allah Allah.
çok iyi oturduğunu düşünüyorum.
Ama
Beklentim yüksek. Daha önce bir Avrupa'da başarı yapmıştım. Ee, bunu aynı şekilde B B L'de yapmak istiyorum. B B L çünkü,
beş Türk olay. Abicim niye bizim bu sahne konuldu ya?
bunu oğlum bu Aram Arda'nın yayını değil mi?
Vallahi içmiyorum. İçmiyorum, yok yayın değil bu. B B L çekimleri vardı ya. Forma morma vardı.
Ha.
İçmiyorum vallahi içmiyorum arkadaşlar, öyle dans ediyorum ya.
Niye Berkcan Güven'in klip çektiği yerde çektiniz?
<laughs> iki T B B B bir.
Arası
Gaza basmadım ağladılar.
Madamaskar'ımı ağladılar.
<laughs> Abicim beş Türk'le neler neler başardık. beş Türk'le neler neler de başarabiliriz. İnşallah bu turnuvalarda bunları göstereceğimize inanıyorum. Biz bu çocuklara inanıyoruz. Biz bu çocukların arkasındayız.
Tamam beş Türk olsun. Simple yedek alın bari.
Simple Türk olup adını Sinan yapacaksa abi yine birle yazsın. Ben okeyim. Teklif götürelim.
Ya Kemal.
Mehmet Arello vardı zamanda, hatırlıyor musun onu?
Hatırlıyorum.
Onun gibi düşün.
çünkü Türkiye'de hatta Avrupa'da en büyük e, fan base'ine sahip bir kulüplerden biri.
Ah!
Bu yüzden bu başarıyı
Ali ekmek al gel bakayım oğlum.
Aleyküm. Globali. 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 Bunu Ali'ye gönderin. Allah aşkına bunu Ali'ye gönderin. Globali. <laughs>
yapmak benim için çok iyi olacak. İnşallah da bu başarıyı yakalayacağım.
O dakikaya yoruma yazıp şey yazsanız Team Maskot.
Ya E M A partner
<laughs> O dakikayı yoruma yazıp şey yazsanız Team Maskot.
Ne? <laughs> Hayır hayır.
Karışmaz.
Hayır hayır. Ya yapmayın oğlum adam, Allah Allah.
Bak yorumlara atalım bu arada. İyi, iyi hatırlattın Cyber'ın. Bir globale gücümüzü de gösterelim. Zaten Twitter'da gösterdiniz, sağ olun B B L severler. Ee, şöyle ama.
Arkadaşlar o zaman gücümüzü gösterme vaktidir. Herkes Ali Mert oğlum iki ekmek al şeyini kopyalasın.
<laughs> Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Hücum arkadaşlar.
Dakikayı alıp maskotu bak, sakın onu yapmayın.
Ya da yok, o değil o değil o değil.
Timar.
Şey yapalım şey şey. Aslan Maşadov'un dünyada bir tane fanı kalır.
<laughs> Evet evet evet.
Çevirsin okusunlar, anlamaya çalışsınlar amına.
Aslan Maşadov spamı olan var mı elinde? Bir kişi
Bütün bütün mimlerimizi yapalım mı? Başka ne var bizde?
bir kişi bir chat atsın abi onu. Vardır bir. He, geldi, hemen geldi bak, tamam. Oğlum siz bu spa- nereden buluyorsunuz? Sizin dosyanız falan mı var?
<laughs>
Ben vallahi bunu anlamıyorum ha. Chat.
Dur ben şeyi merak ettim. Google'a yazacağım. Aslan Maşadov.
Bence not defteri falan yapıyorlar. Orada böyle şeyler var.
Abi yorumları en yeni yapıp bir F beş atsana.
Aslan Aliyev Maşadov Çeçen İçkerya Cumhuriyeti üçüncü Cumhurbaşkanı. Lan ne bu?
Yorumları en yeni yap ama aşağıda. Sıralama ölçütü.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle oğlum.
Kem Kemal Ali bu Ali Mert spam için ne diyor biliyor musun?
Ha.
Diyor ki isim karama, karalama çabası.
Hangi isim? Cyber ama sen hep bu çocuğun üstüne gidiyorsun amına koyayım.
Ama çok seviyorum.
Hiçbir şey yapmıyor sana.
Bak ben ben geçen klapta gittim, kulağına şey yaptım, şöyle dedim ki Ali Çobuzkaz yerinde durmaz.
Sen gidiyorsun bulaşı. Cyber Club'da falan böyle ya da işte dışarıdayken falan sürekli Ali'nin e, adını şarkı sözleriyle değiştiriyor abi sürekli. Tamam chat, bir kendinize gelin, yaptık okey kafi ya. Yaptık yolladık, buraya yapmayacaksınız, yoruma yapacaksınız ya. Allah Allah. Bir dur durak yok size daha. Durunuz neresi onu bilmiyorsunuz abi bak siz. Ses niye yok?
Türkiye'de hatta Avrupa'da en büyük e, fan base'ine sahip bir kulüplerden biri. E, bu yüzden bu başarıyı yapmak benim için çok iyi olacak.
<laughs> Bağırma la bize.
İnşallah da bu başarıyı yakalayacağım.
İnşallah kardeşim.
Yani E M E A partner programında iki tane
Yem ye. Bak bunu öğrendiğim çok iyi oldu. M A, M A, M A, M A öyle deyip duruyor.
E M A Kemal'im, E M A, E M A.
Yem ye abi. Şimdi yurt dışında falan yem ye.
Hayır Kemal'im. Kemal'im E M A, E M A.
Oğlum adamlara da mı M A diyeceğim?
Kemal'im E M A.
Yem ye.
Kemal'im E M A.
M A.
Evet. Bizim dilimizde E M A. Çevirsinler. Sen koskoca takım başkanısın ya.
Doğru lan.
Kendini ne kasıyorsun ya?
Başkanım değil mi lan? Harbi ha. Başkanım M A.
E M A de. İstersen Mustafa de.
Mustafa. Mustafa M A.
Rıfkı de.
Rıfkı Ha.
Sen ne dersen olur bu.
E M A.
Partner Türk takımı var. Tabii ki aramızda büyük bir rekabet olacak. Zaten oyunun başından beri bir rekabet var bu iki takım arasında. Onlara karşı
Cyber ben inşallah buradan linç yemem. Çünkü E M A hani Riot'un özellikle kurduğu bir şey değil. Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'nın kısaltması olarak söyleniyor. Şimdi Rıfkı ve Mustafa dedirttim buraya. Bu global diplomatik bir sıkıntı olmasın yani bu arkadaşlar.
O zaman oya diyelim amına koyayım.
Çünkü Riot'un kurduğu, koyduğu bir şey değil ya bu. Dedem sen paralı kendi oynuyor musun yayında? Ege Hancım daha o level'a gelemedik ama bakalım <laughs> gelecekte. Gelecekte benzeri düşüncelerim yok değil. Yok değil. Ama bir daha ülkeme giremiyorum falan. O gibi sıkıntılar var. Ee, ondan dolayı şimdilik askıda yani o durum. <laughs> Yok abicim öyle bir şey yok. Yasak yasak. Yasak.
kazanmak istiyoruz herkese olduğu gibi ama aramızda aynı zamanda iyi bir dostluk da var. Ee, ya ikimiz hangimiz kaybetsek, hangimiz kazansak da dostluk kazanacak, öyle söyleyeyim. Umarım onlar da aynı şekilde başarılı olurlar. Umarım biz de başarılı oluruz. Umarım ikimiz de Champions'a gidebiliriz. İnşallah hatta yani Champions'ta finalde karşı karşıya bile oynarız.
Oha oha düşünsene Champions'a karşı karşıya finalde e, F U T versus B B L. Yani
Ben futu tutarım aga. Bize güzel alkol verdiler o gün.
ya çok, çok <laughs> geri zekalı mısın oğlum sen ya? İyi ağırladılar mı?
İyi ağırladılar.
Ya E M A'da zaten en fazla izlenen takımlardan
Çok zor ya. Çok zor. İmkansız diye bir şey yoktur ama çok zor abi.
biriyiz ve hani tutku, heyecan, taraftarlarımızın yarattığı tutku, heyecan ortada. Ya bence siz de buna katılmalısınız diye düşünüyorum ve eminim ki pişman olmayacaksınız.
Ya Tolga Lizer'ın ne işi var kanka bu videoda?
Aile ortamı ya. Tolga Lizer ne alaka harbiden ya?
Bu videoda Tolga Lizer'ın ne işi var?
Adam E M A videosun global videoda çıkmış adam. Böyle bir şey var mı ya? Allah. Ulan dur şimdi ya.
O zaman Kemal, Kemal, Kemal. Dur bir.
Buyurun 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 buyurun.
Bir iddia koyalım.